Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Temu'dan aldığım balıkçı malzemelerin tanıtımını yapacağım sizlere. Ee, bin sekiz yüz lira değerindeki bu malzemeler Temu aracılığıyla on gün içerisinde geldi. Ee, Temu şöyle bir şey yapmış. on beş iş gününü kargo teslim olmazsa altmış beş T L değerinde size para iadesi yapıyor. Tabii ben on beş günü geçmedi. on gün içerisinde geldi. Ee, kargolar oldukça hızlı bir şekilde geldi. Ee, öncelikle şöyle bir silikon yem göstereceğim size. Bunun içinde dört adet var. Ben bir tanesini geldiği zaman sağlam mı diye baktım. Tabii orak kuyruk olduğu için şurasından bir kopma oldu ama silikon oldukça güzel bir silikon. Kırmızı kafa, arkası beyaz. Güzel esnek bir silikon. altı nokta beş gram. Yani toplamda kuyruğunu şöyle açtığınız zaman ortalama on sekiz santime kadar falan çıkıyor. Ama şöyle bir silikon sizlere göstereyim. Gözleri falan oldukça güzel. Kaliteli mi? Evet, kaliteli. Bunu Türkiye'deki Daiwa'nın bir silikonuyla karşılaştırırsak dokusu ve yapısı olarak oldukça sağlam diyebilirim. Yani bu da aynı şekilde esnek, güzel bir silikon. Bu içinde dört adet var. Bunun fiyatı yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi sekiz lira civarında. Şöyle bir silikon yemler için üçlü kanca seti aldım. Bu daha çok yurt dışında yaygın bir sistem ama Türkiye'de de yeni yeni kullanılmaya başladı. üç tane var bir paket içerisinde. Büyük kanca, orta kanca, küçük kanca gibi ikiye, üçe ayırmışlar bunu. Bunu da göstereyim sizlere. Yani ürünler oldukça güzel ürünler, sağlam. Hani Temu'dan şöyle sipariş verdim, böyle geldi, İşte istediğim ürün gelmedi diyenler de var. Ama benim bu ilk alışverişimde bütün ürünlere gayet hızlı bir şekilde ve istediğim ürünler geldi.
Şöyle göstereyim. Şu bunun ucuna tabii kurşun takılıyor. Şuradan şu şekilde, tabii daha büyük silikon yemler için kullanılıyor. Yani ürün oldukça sağlam. Yani şu iğneler değiştirilebilir mi? Evet, değiştirilebilir. Çünkü şuradaki çıkıntısı çok fazla yok. Ama ürünün şu diğer yapısı oldukça sağlam gözüküyor. Yine bu orta olan, bunu kırmızı kanca yapmışlar. Bu da aynı ürün. Yine iğnesi değiştirilebilir bir ürün. Şu da en küçük olan iğne. Ama ürünler genel olarak sağlam ürünler. Temu hani paketleme konusunda oldukça iyi. Şu iki tanesini daha sonra yapacağım tanıtımını. Şöyle bir ambalaj içerisinde geliyor. Ürün üzerinde hangi mağazada satıldığı ve transfer aşamasındaki barkodları bulunmakta. Şöyle bir arı siparişi verdim kasna avında kullanmak için. Kasna ve turnada. Bu da oldukça kaliteli bir ürün. Biliyorsunuz ki Türkiye'de Kendo'nun ürettiği arılar, Rivers'ın ürettiği arılar şu an piyasada bulmak çok zor. Ona muadil olarak siparişini verdim. beş, sekiz nokta altı gram ağırlığı var. yedi santim uzunluğu var. Şu şekilde. Yani ürün oldukça güzel. Ee, boyası güzel. Kanatları biraz sert ama bu su üstü olduğu için iş yapacağını düşünüyorum. Bir de bunun farklı renkte ve farklı ebatlı olanın siparişini verdim. Kendo D F'nin altmış altı serisi biliyorum ki bayilerde yok ama buna muadil olarak bunu bulabildim. Ha, Kendo'yla yarışır mı? Tabi yarışmaz. Kendo'nun kuyruk şeyleri, kanatları gerçekçi. Bunlar plastikten yapılmış. Ama ürün güzel. Bunları vaktim olduğu zaman bir deneyeceğim. O zaman tekrardan ayrıntılı bir video atarım sizlere.
Bir de şöyle bir spon kaşık siparişi verdim. Ee, ambalajları oldukça kaliteli, güzel bir ambalajı var. Sert bir malzemeden yapılmış. Ürünün yorumları da gayet güzeldi, iyiydi. Yani ürünler eğer yurt dışında bu şekilde satılıyorsa tekrardan şu ambalajından çıkartıp şunu da saklayabilirsiniz. Ee, ürün kaç? beş gram ağırlığında. Şöyle üstünde alabalık deseni olan spon bir kaşık. Bunu da açalım, yakından göstereyim sizlere. Yani ambalajları yırtmıyorum çünkü bu şekilde tekrardan koyacağım. Yani ambalajlar gerçekten kaliteli. Yani şu malzeme bile çok kaliteli duruyor. Evet. Evet, ürün oldukça güzel. Halkaları biraz ince ama değiştirilebilir. Tek kanca, kancası oldukça keskin, açısı da çok güzel. Tam bir alabalık kaşığı. Kasnada, pörçede kullanılabilir. Yani güzel bir kaşık. Bir de bunun şöyle bir serisinden daha sipariş vermiştim. Yine aynı özelliklere sahip. Yine ambalajlı bir şekilde gelmiş, plastik ambalajda. Yine kaliteli bir ambalaj. Yani şu kaşıklar oldukça iş yapan kaşıklara benziyor. Yani Türkiye'deki Meps'lerle yarışır mı? Bence yarışır. Bu da üstlerinde şöyle bir alabalık deseni var. Yine aynı iğne kullanılmış. Halkaları biraz zayıf ama değiştirilebilir. Oldukça şık bir kaşık. Yani bunu Bileklik olarak da kullanabilirim, yani atmayabilirim. Kolye de yapılabilir. Çok güzel bir kaşık. Yani Temu yurt dışındakiler bunu açıkçası bu işi biliyorlar. Türkiye'de de birçok marka var ama ee, tabii pahalı. Oldukça pahalı. Bu şekilde Temu'dan aldığım ürünler. Bir de size bir kamış göstermek istiyorum. Yani şu kaşıkların fiyatı tanesi yüz yirmi üç lira. Bilginiz olsun. Yorumlarda ürün linkini isterseniz size paylaşabilirim. Kamışı yine bazukada bir kılıfta göndermişler. Ben geldiği zaman sağlam mı diye bir kontrol etmek amacıyla açtım. Şöyle bir içinden yine Türkiye'deki gibi bir kılıfla geliyor. bir seksen boyunda bir nokta altı gram aralığında fast bir kamış. iki U L. Yani ambalajı bile kaliteli yani açıkçası. Bunu bir tane bait casting bir makaram var. Onun için aldım. Size şimdi bunu göstereceğim. Yani kamışın rengi güzel. Ee, kısa sap. Fiyatı da çok uygun bir kamış. dört yüz yetmiş üç lira civarında. Sağlamlık testi yapmadım. Ee, halkaları yine porselen. Güzel. Esnek bir kamış. Şöyle göstereyim. Şurayı açayım. Evet. Yine kamışın üstünde şöyle bir markası var. Taigek diye. Ee, karbona benzemiyor ama üstüne bir yıldırım uyarı işareti koymuşlar. Kamış oldukça güzel ve hafif. Ee, tetikli bir kamış. Üstten sıkmalı ve şurada şöyle bir hologram var.
Yani benim açıkçası hoşuma gitti. Bununla ilgili de bir kısa bir video yakın zaman içerisinde gelir. Su kenarında atışı ve atış erimi nasıl, iyi mi diye. Yani arkadaşlar bu şekilde hani Temu'dan sipariş verilir mi? Evet, bence verilir. Yani Türkiye'deki bulamadığımız ürünleri herkes birçok bayi de olsun, av arkadaşı da olsun, avcılar da olsun bu şekilde alışveriş yapabilirler. Yani ama şu kaşıklar gerçekten çok güzel kaşıklar. Bunları tavsiye ederim. Bunlar bu şekilde. Arılarımız yine renk olarak güzeller. Yani videoya yorum yapmayı ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bunlarla ilgili sizlerden yorum bekliyorum. Eğer ki yorumlarda ürün linki isterseniz bunu da sizlere paylaşabilirim. Yani ürünler bu şekilde arkadaşlar. Oldukça kaliteli ürünler. Gönül rahatlığıyla alışveriş yapabilirsiniz. Ortalama on gün içerisinde geliyor. Bilginiz olsun. Herkese keyifli avlar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.